saygıdeğer şairimiz bu naatında Peygamber Efendimiz'e yağmur diye hitap ediyor. Naatımızı bu nazarla dinlerseniz daha büyük bir keyif alacağınızı düşünüyorum. <laughs> Varedenin adıyla insanlığa inen nur, bir gece yansıyınca kentesi bir dağından, toprağı kirlerinden arındırır bir yağmur. Kutlu bir zaferdir bu ebabil dudağından, Rahmet vadilerinden boşanır abi hayat En müstesna doğuşa hamiledir kainat Yıllardır boz bulanık suları yudumladım Bir pelikan yüzüyle yürüdüm kumsalları Yağmur, seni bekleyen bir taş da ben olsaydım Hasretin alev alev içime bir an düştü Değişti hayal köşküm, gözümde bir an düştü Sonsuzluk çiçeklerle donandı yüreğimde, yağmalanmış ruhuma yeni bir devran düştü. İhtiyar cübbesinden kan süzülür nebinin, gökyüzü dalgalanır ipetten kanatlarla, mehtabını düşlerken o mühür sahibinin, sarsılır Ebu Kubeys kovulmuş feryatlarla, evlerin arasına dikilir yeşil bayrak, yeryüzü avaredir yapayalnız ve kurak. Zaman ayaklarımda tükendi adım adım. Eyla bir ağ gibi ördür rüyalarımı. Çölde seni özleyen bir kuş da ben olsaydım. Sarardı yeşil yaprak, dal koptu, fidan düştü. Baykuşa çifte yalı, bülbüle zindan düştü. Katil sinekler deldi hicabın perdesini. İstiklal boşluğunda arılar nadan düştü. Dolaşan ben olsaydım sahabenin damarında Tablosunu yapardım yıkılan her kulenin Ebedi aşka giden esrarlı yollarında Senden bir kıvılcımın Süreyya bir şulenin Tarasaydım ben Yusuf Işkıran kakülünü On asırlık ocağın savururdum külünü Bazen kendini aşık deli bir fırtınaydım Fırtınalar önünde bazen bir kuru yaprak Uğrunda koparılan bir başta ben olsaydım Ay gibisin. Güneşler parlıyor gözlerinde. Senin tutkunla mecnun geziyor güneş ve ay. Her damla bir yıldızı süslüyor göklerinde. Simeira'yı arıyor her damlada bir saray. Tohumlar ve iklimler senindir. Mevsim senin. Mekanın fırçasında solmayan resim senin. Yağmur, bir gün elini ellerimde bulsaydım. Güzellik şaikası gülümserdi yüzüme. Senin visalinle bir gülmüş de ben olsaydım. Tavanı çöktü aşkın, duvarlar yüryan düştü. Toplumun gündemine koyu bir isyan düştü. İniltiler geliyor doğudan ve batıdan. Sensizlikten bozulan dengeye ziyan düştü. Islaklığı sanadır ahımın efkanımı İçimde hicranımla tutuşuyor nameler. Sendedir eskimeyen cevher efkarımın. Nazarın ok misali karanlıkları deler. Bu değirmen seninle dönüyor. hem senin. Renkleri birbirinden ayıran mihik senin. Bir hüzün ülkesine gömülüp kaldı adım. Kapanıyor yüzüme aralanan kapılar sana hicret eden bir Kureyş'te ben olsaydım. Yağmur, ayrılığıma seninle derman düştü. Beynimin merkezine ölümsüz ferman düştü. Silindi hayalinden bütün efsun ömrün. Bir dönüm noktasında aklıma rahman düştü. Nefesinle yeniden çizilecek desenler. Çehreler yepyeni bir değişim geçirecek. Aydınlığa nurunla kavuşacak mahsenler. Anneler, çocuklar hep seni içirecek. Yağmur, seninle biter susuzluğu evrenin. Sana mümindir sema, sana muhtaçtır seni. Damar damar seninle, hep seninle dolsaydım. Batılı yıkmak için kuşandığın kılıcın, kabzasında bir dirhem gümüş de ben olsaydım. Kardeşler arasına heyhat, su izan düştü. Zedelendi sağduyu, körleşen izan düştü. Şarkısıyla yaşadık yıllar yılı baharın. İnsanlık bahçemize sensizlik hazan düştü. Yağmur, seni bekleyen bir taş da ben olsaydım. Çölde seni özleyen bir kuş da ben olsaydım. Dokunduğun küçük bir nakış da ben olsaydım. Sana sıklan bir bakış da ben olsaydım. Ben olsaydım uğrunda koparılan bir baş, Bahira'dan süzülen bir yaş, Okşadığın bir parça kumaş da ben olsaydım. Senin için görülen bir düş de ben olsaydım. Yeryüzünde seni bir görmüş de ben olsaydım. Damar damar seninle, hep seninle dolsaydım. Batılı yıkmak için kuşandığın kılıcın, Kabzasında bir dirhem gümüş de ben olsaydım hatını yıkmak için kuşandığın kılıcın kabzasında bir dilber de ben olsaydım. Bu güzel sunumlar için Yusuf hocamıza teşekkür ediyoruz. Uzatma dünya sözü